Vallahi 15 senedir yapıyorum ben bu işi. İşte her gün böyle çöp karıştırıyorum, yapıyorum, ekmeğimi bulmaya çalışıyorum. Geçimimi bununla sağlamaya çalışıyorum. Elimden geldiği kadar. Gerisi takdir ilahi. Alnımıza ne yazıldıysa onu çekiyoruz. Bu dünyada dedim üç şey var ayıp. O olmadıktan sonra benim için ayıp bir şey yok dedim. Ama çöp karıştırıyorum ama dedim dükkanın önünden alıyor. Ekmeğimi dedim ya bulmaya çalışıyorum. Ayıp bir şey yapmıyorum. Hayat mücadelesine devam ediyorum. İşte gördü biliyorsunuz eşim özürlü çalışamadığı için bütün yük omuzlarımda. Yettiği yere kadar yetirmeye çalışıyorum. Yetmediği yerde bırakıyorum. Yapacağım iş bu. Valla bazen geliyor yemek bile yapamıyorum, yorgun oluyorum. Hemen amcana göre yapıyorum bir şeyler, yediriyorum kendimi, vurup kafayı yatıyorum. Sabahleyin aynı saatte tekrar işe çıkıyorum. Yoruluyorum ama ne yapayım? Kimden medet bekleyeyim? Zor da olsa, şey de olsa katlanmak zorundayım. Yapacak bir şeyim yok. Elimden başka bir şey gelmiyor. Şükür ediyorum. Allah'ıma binlerce şükür olsun. Bu yaş şeyimde sağlığım yerinde ya. O önemli, gerisi önemli değil. Allah'ıma binlerce şükür olsun. Sağlığım yerinde. İyi kötü bir şeyler yapmaya çalışıyorum. Ben de işten geldim işte.
Buradan girdim, şampiyonu kesti geçiyor.
Ne yapacağız?
İyi, ne yapalım.